Süleymaniye Camii'nin Harcı. İstanbul'un Haliç yamaçlarının üzerinde ve üçüncü tepesinde yer alan Süleymaniye Camii, Mimar Sinan'ın en muhteşem eseridir. Kendi tabiriyle kalfalık döneminde yapılmıştır. Süleymaniye Camii, Boğaziçi girişinden bakıldığında caminin eşsiz silüeti insanı büyüler. Cami, yirmi yedi metre çapındaki büyük kubbe, zeminden itibaren kademe kademe yükselen binanın üzerine gayet nispetli ve ahenkli bir şekilde oturtulmuştur. Sekiz ayrı binadan meydana gelen Süleymaniye Camii ve Külliyesi, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra şehrin ikinci üniversitesi olmuştur. Muhteşem Süleymaniye'nin yapımı sırasında ilgi çekici olaylar hem camiyi hem de tarihimizi daha da renklendirmiştir. Süleymaniye'nin temeline ilk taşı Kanuni'nin isteği üzerine Şeyhülislam Ebu Suud Efendi koyar. bin beş yüz ellide yapımına başlanır. yedi yıl sonra tamamlanır. Dört minaresi, on şerefesi vardır. Minareler İstanbul'un fethinden sonra gelen ilk dört sultan, şerefeler ise onuncu padişahı temsil ediyor. O da Kanuni Sultan Süleyman'ın kendisidir. Külliyenin inşasında hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler görev almışlardır. Evliya Çelebi'miz inşaatın uzun sürmesi ile ilgili dikkat çekici bilgiler vermektedir. Mimar Sinan, Süleymaniye'nin temelini attıktan sonra bu temelin oturması ve sağlamlaşması için inşaatı durdurmuş ve bir yıl kadar beklemiştir. İnşaatın ekonomik nedenlerden dolayı durduğu yolunda duyum alan ve Osmanlı ile her alanda yarış içinde olan, düşmanlıklarına da devam eden İran Şahı Tahmasp, fırsat bu fırsat diyerek hem bir jest yapmak hem de Kanuni Sultan Süleyman'ı utandırmak istemiş ve acele bir büyükelçi hazırlayıp bin çanta mal ve bir sandık dolusu kıymetli çeşit çeşit mücevherler göndererek bir de mektup yazmıştı. İşittik ki camiyi tamamlamaya kudretiniz kalmamış ve yarıda bırakıp vazgeçmişsiniz. Size dostluğumuza dayanarak birçok para, hazine ve mücevher gönderdik. Bu mücevherleri satıp ve bu malı harcayarak camiyi bitirmeye gayret ediniz.
Buna çok sinirlenen Kanuni Sultan Süleyman, Mimarbaşı Sinan'a Safevid İran elçisinin gözü önünde mücevherlerin bir dibekte dövülüp toz haline getirilerek inşaat harcının içine katılmasını emretmiştir. Yapılan harç da Süleymaniye'nin minarelerinde ve kubbesinin yapımında kullanılmıştır. Rivayet odur ki bugün bile gökyüzünün açık olduğu bir gün Çamlıca Tepesi'nden Süleymaniye'ye bakınca caminin kubbesinin zümrüt yeşili, yakut kırmızısı ve altın sarısı ile bir gökkuşağı gibi pırıl pırıl parladığını ve bu renk cümbüşünün Haliç'in mavi sularına yansıdığını görürüz. Meyitzade Efsanesi. Kasımpaşa dört yüz yıl önce İstanbul'un en gözde, en kibar semtiydi. Osmanlı denizciliğinin bütün gözde kaptanları buradaki konaklarda ve yalılarda otururlardı. Sürü sürü gemiler kıyılara dizilir, geceleri ve gündüzleri tersaneye yüzlerce azap askeri beklerdi. Semtin sokaklarında otuz beş kaptan Leventleriyle kol gezerdi. O devirde Kasımpaşa Tersanesi arkasında büyük bir mezarlık vardı. Burada pek çok büyük, tanınmış adam yatardı. Mezar taşlarından birindeki şu beyit, dünyanın yalancılar kahvesi olduğunu bir kez daha gözler önüne serip titretiyordu. Bunlar onlardır ki gelip gittiler. Gelip de iş bu cihanda nettiler. Bu koca mezarlığın içinde Meyitzade Kabri adı verilen kavuklu bir mezar taşı vardı. Burada bir ana oğlun yattıkları söylenirdi. Halk bu ana oğlun hazin hikayesini öyle etraflı olarak bilmezdi. Ama meşhur seyyah Evliya Çelebi'miz sağa sola baş vurarak bunun en ince noktalarını tespit etmiş, ünlü seyahatnamesinde şöyle anlatmıştır. Bu Meyitzade'nin babası Sultan üçüncü Mehmet zamanında Eğri Savaşı'na gidecekti. Fakat karısı gebeydi. Adamcağız kadını nereye, kime bırakacağını bilmiyordu. Günlerce devam eden başvurmalarından sonra bir sonuç alamayınca ellerini gökyüzüne kaldırdı. Hey yüce Allah'ım, savaşa gidiyorum. Karımın karnındaki evladım sana emanet.
Kocasının sefere gitmesinden dört ay sonra ise kadıncağız doğurmadan öldü. Semt halkı tarafından getirilip bu mezarlığın bir yerine gömüldü. Fakat kadıncağızın karnındaki çocuk sağdı. Yavrucak anasının gömülüşünden üç gün sonra dünyaya geldi. Annesinin vücuduna tırmandı. Onun göğsüne yetişti ve meme emmeye başladı. Yaradan'ın hikmeti. Çocuk bu ölü memesinde süt buluyor, karnını doyuruyor, nerede, nasıl yaşadığının farkına bile varmadan uyuyordu. Bir hafta sonra kadının kocası Eğri Savaşı'ndan döndü. İlk işi evine koşmak oldu. Fakat evde ne karısını ne yavrusunu bulabildi. Deli gibi dört yana saldırdı. Herkes ona karın öldü diyordu. Koca Yeniçeri ise dikiliyor, ben karımı da yavrumu da Allah'a emanet ettim diye kükrüyordu. Semt erkekleri onu aldılar. Karısının gömüldüğü mezarına götürdüler. Pos bıyıklı yiğit taze ve kabarık toprağa düşüp kulağını dayadı. Aşağısını dinledi. Kabirden incecik bir çocuk sesi duyuluyordu. Baba, bire kazma kürek verin. Evladım aşağıda sağdır diye haykırarak fırladı. Semt erkekleri şaşkın bir halde mezarcının kazmasını küreğini kaptılar. Toprağı açtılar. Gördükleri manzara karşısında gözleri yuvalarından dışarı uğradı. Dilleri tutuldu. Çünkü açılan çukurda küçücük bir insan yavrusunun anasının sağ memesini emmekte olduğunu gördüler. Ölü kadının vücudu çürüdüğü halde sağ memesi taptaze, sapsağlam kalmıştı. Akıllara durgunluk veren bu durum Allah'ın bir lütfu, bir bahşişiydi. Ölü annesinin koynundan alınıp yetiştirilen bu mucize çocuk, delikanlı çağına geldikten sonra ulema safına sokulmuş, sözü dinlenir bir adam olmuş. Sultanahmet devrinde ölünce de gene annesinin kabrine gömülmüştü. Kendisine de ölü oğlu ölü anlamına gelen Meyitzade lakabı verilmişti.